Sabahın erken saatlerinde dışarıdan gelen zombi sesleriyle güne gözlerimi açtım. Aşağıya inip bir şeyler atıştırdım. Karnımı doyurduktan sonra beni ziyarete gelmiş olan zombileri misafirperver bir şekilde karşıladım. Sabah erkenden birkaç zombi tarafından uyandırılmak insanın canını sıkabiliyor. Bu yüzden biraz öfkelendim ve etraftaki tüm zombileri yanıma çekmek için bağırmaya başladım. Beklediğim kadar zombi gelmemişti. Ancak gelen zombilere güzel bir ders verdim. Buraya da ufak bir hatırlatma bırakıyorum. Aradığım güvenli evi hala bulabilmiş değilim. Bu yüzden aramaya devam etmek için yola koyuldum. Yolda karşıma çıkan bir grup zombiyi hiç korkmadan temizledim. Eskiden tek zombiden bile korkarken şimdi devasa sürülerden bile korkmuyorum. Salgın insana neler yaptırıyor. İşime yarayacak birkaç erzak bulma amacıyla gördüğüm bir eve girmek istedim. Girmeden önce evin arka bahçesini kontrol ettim. Küçük bir zombi sürüsüyle karşılaştım. Bu sebeple eve girmenin kolay olacağını düşündüm. Ancak yanılmışım. Maalesef levyem ile biraz fazla mesai yaptım. Bahçedeki tüm zombileri öldürdükten sonra kanter içinde kendimi çimenlerin üzerine attım. Vücudumdaki her yer acıyordu sanki. Bunun beni durdurmasına izin veremezdim. Bir müddet oturduktan sonra evin içini temizledim. Bunu yaparken işime yarayacak eşyaları da yanıma aldım.
Zombiler ile uğraşmak beni fazlasıyla yorduğu için biraz dinlenmek istedim. Evin güvenli olduğundan iyice emin olduktan sonra merdivene küçük bir önlem alıp yukarıda bulduğum yumuşak bir yatağa uzandım. Uyumadan önce bir şeyler atıştırıp sigaramı içtim ve biraz kestirdim. Uyanır uyanmaz evden çıkmak için hızlıca toparlandım ve kapıya doğru yöneldim. Zombilerden biri bana küçük bir sürpriz yapmak istemiş. Ben de sürprizine kibarca karşılık verdim. Zombi dostumun yeni arkadaşlarıyla da tanıştım. Hava kararmaya başlamıştı. Bu yüzden saat iyice geç olmadan önce yakınımdaki evi zombilerden arındırdım. Ve merdivene artık klasikleşen önlemimi aldım. Ardından formda kalmak için banyoda biraz spor yaptım. Yatağa uzanıp uykuya daldım.